Merhaba arkadaşlar. Bugün de çok sevdiğiniz market turuyla geldim. Aslında markete bir iki ufak bir şey almak için gittik ama yine maşallah doldurmuş gelmişiz. Ben de dedim madem öyle hepsini çekeyim. Şimdi burada böyle bir makarnam var. Normal makarnalar arkadaşlar yok. Bir iki tane makarna var. Onların da videosunu çektim hatta küçük bir kesit buralara bir yere koyarım. Onu da görürsünüz. Sonra şuradan devam edeyim. Ama siz önce şöyle biraz çekeyim. Daha net görün, evet. Bir tane kola aldım. Bir tane ananas suyu aldım. Ananas suyunu çok seviyorum. Güzel oluyor. Bir tane şalgam aldık. Bu şalgamı da eşim seviyor. Şöyle tahin pekmez aldık. Bu indirimdeydi arkadaşlar. Ee, yanlış değil hatırlamıyorsam on dokuz doksan gibi bir fiyatı vardı. Normalde Torku'nun ikileri almıştık ayrı ayrı ama bunu görünce dedim bu daha indirimde, niye olmasın. Bunu aldık. Şöyle bir tane tam yağlı taze telli peynir aldık. Herkes makarna stoğu yapıyor. Biz de peynir stoğu yaptık galiba. <laughs> Bir tane pancar turşusu aldım. Ee, annem de göndermişti. Beyaz pancar yengemin yaptı ama bunu da çok seviyorum. Deneyeceğim bunu da tekrar. Hemen şuradan devam edeyim. Bir tane Cheetos. Şu fişim şurada dursun. Bu Signal'in diş macununu deneyeceğim bu kez de kömürlü olanını. Bayağı övüyorlar. Bir bakalım nasıl. Bulabildiğim tek makarna. Boncuk makarna. Bu Pınar'ın aç bitir hindi sosisinden aldık. Bir tane de böyle sosisini aldık. Arasındaki fark ne acaba?
Bu Biskolatanın Nirvanaları var ya. Bundan eşim almış. Ben bunu çok sevdim. Normalde sevmem böyle şeyler ama bundan iki tane aldık. Bir tane Macar salam aldık. Şöyle sodam var. Devamı da gelecek herhalde. Bir de e, kahve alacaktık ama bu Jacobs'un kahvesini deneyelim dedik. Bu böyle nasıl diyeyim toz halinde görmüşsünüzdür illaki. Bunu bir denemek istiyorum. Denedikten sonra size de nasıl olduğu hakkında bilgi veririm. Şu diğer poşeti önce bir açayım. Tabii ki cips. Sodalarımın devamı. Bir tane krema aldım. Ee, makarnamla fettuccine yapacağım. Onu bir arkadaşımın kanalında görmüştüm. Yaparken sizinle de paylaşabilirim. Bir tane de böyle A yüz bir'de orkide saksısı buldum. Bunu da almak istedim. Orkidemin saksısını değiştireceğim. Olmazsa olmaz süt. Yine bir tane daha peynir aldık. Bu da örgü peynir galiba. Evet. Şöyle e, haşlanmış bezelyeler var ya arkadaşlar. Bunu bir tane denemek istedim. Bakalım hoşuma giderse bundan alabilirim. Şöyle bir tane bir tane <laughs> şöyle bir tane hanımeller fındıklı aldım. Bununla tatlı yapacağım. Bu İzmir tulum peynirinden aldık. Yine hatırlarsanız diğer videoda söylemiştim. Bunu bayağı beğendik. Bundan da tekrar aldık. Sonra bir tane de lazanya aldım. Bu lazanyayı da yaparken belki çekebilirim. Çok emin değilim. Bir tane böyle kurumaya aldım. Bunu küçük paketlerde aradım ama yoktu. Bir tane şöyle kaprisan. Bir tane şöyle tava yoğurdu aldık içimin. Tabi gelene kadar biraz sulanmış ama olsun. Sonra şöyle mantar. Yine bir dereotu aldım. Şöyle dolma biber aldım. Dolma biberi de çok severim ben. Kapya biber. Yine patates aldık. Kabak aldım. Ama bir tane aldım bu kez. Biberlerin yanına bir tane doldurmak istiyorum. Ee, Nihal ablanın sayfasında görmüştüm. Bunu deneyeceğim. Soğan aldık. Da bu kadar diye düşünüyorum. İçeriden başka poşet çıkmazsa. O halde bugünlük de benden bu kadar olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.